Herkese selamlar. Bugünkü videomda daha önceden sözünü verdiğim üzere sürükleyici romanlardan bahsedeceğim. Tabii ki sürükleyicilik kavramı kişiden kişiye göre değişiyor. Özellikle benim için çok değişen bir kavram. Çünkü bir kitabı okuduğum an, bulunduğum ruh hali vesaire bunlar çok etkiliyor beni. Hiç kimseye sürükleyici gelmeyecek bir kitabı bazen bir solukta okuduğum oluyor ya da çok sürükleyici, hareketli bir kitabı zorlanarak okuduğum dönemler oluyor tabii ki. Fakat bu videoda seçtiğim kitaplara tabii ki objektif olarak yaklaşmaya çalıştım. Birçok insan okuduğunda sürüklenir diye düşündüğüm kitaplardan bahsedeceğim ve şöyle bir tesadüf oldu. Seçtiğim kitapların hepsi Türk Edebiyatı'ndan ve yazarların hepsi çağdaş yazarlar. Yine bu başlık altında da değerlendirebilirsiniz. Ve gerekli açıklamalarımı yaptıktan sonra başlıyorum. İlk kitabım Latife Tekin'den Sevgili Arsız Ölüm. Bu kitap çok net hatırlıyorum. 2019'un okuduğum son kitabıydı. Ve gerçekten beni çok etkileyen kitaplar arasındadır. Yine Türk Edebiyatı'nda da çok önemli bir yeri olduğunu düşündüğüm bir kitap. Dili, konusu, anlatımı, evet bunlar çok başarılı ama bunların yanı sıra Türk Edebiyatı'nda büyülü gerçekçiliğin ilk örneklerinden olması gibi de ayrı bir özelliği var bu kitabın. 1980'lerde yazılmış, farklı yayın evlerinden çıkmış ama benim elimdeki baskısı Can Yayınları'ndan. Konusu en özet şekliyle köyden kente göçen bir ailenin yaşadığı sıkıntılar, aile bireylerinin tek tek yaşadığı sıkıntılar, aralarındaki anlaşmazlıklar vesaire diyebiliriz. Tabii ki bundan ibaret değil. Yani böyle baktığınız zaman evet, köyden kente göçü anlatan ve bu değişimi yaşayan birçok ailenin hikayesi vardır. Böyle birçok kitap vardır. Fakat bu kitabı farklı kılan bu kitaptaki aile üyelerinin hepsi bir acayip, hepsi bir değişik. İşte cansız varlıklarla dertleşen, konuşan bir kız çocuğu, Azrail'le pazarlık yapan bir anne gibi. Kitap iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde köydeki yaşantılarını anlatıyor, ikinci bölümde kente göçtükten sonra yaşadıklarını anlatıyor. Ama oradaki köydeki yaşananlar da bir acayip. Yani tabii ki bu acayipliklerin sebebi hurafeler, batıl inançlar vesaire. Onları düşününce gerçekten değişik bir okuma sunuyor size. Kitapta tek bir karakter üzerinden ilerlemiyor. Yani aile üyelerinin hepsine gerçekten çok ayrıntılı bir şekilde değiniliyor. Fakat Dirmit karakteri daha öne çıkıyor. Dirmit de ailenin en küçük kız çocuğu. Başına inanılmaz şeyler geliyor. Çok böyle inanamayarak okuyorsunuz. Çok etkileniyorsunuz o karakterden ve o karakterin direnişine hayran kalıyorsunuz. Daha sonrasında Latife Tekin'in bu kitabının otobiyografik bir kitap olduğu ve o Dirmit karakteriyle aslında kendisini yansıttığını öğrenince ben daha bir etkilendim. Okuyunca siz de anlayacaksınız. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim bir kitap. Bence birçok kişinin Türk Edebiyatı'nda okuması gerektiğini düşündüğümde bir kitap. Bir diğer kitabımız Ayfer Tunç'tan Yeşil Peri Gecesi.
Gerçekten görüp görebileceğiniz en talihsiz kapak ve isme sahip kitaptır. Yani şurada Ayfer Tunç yazmasa, Ayfer Tunç'u bilmesek hayatta alacağım bir kitap değildi, açık konuşayım. Çünkü kapağına baktığınız zaman basit bir kitapmış gibi görünüyor. İçi hiç öyle değil. Benim gerçekten çok sürüklenerek okuduğum bir kitap oldu ve Ayfer Tunç hayranlığımı doruğa ulaştıran kitap bu kitap oldu. En başında sizleri bir konuda meraklandırıyor yazar ve kitabın sonuna kadar, yani şu kadar kaç sayfadır bu kitap? Bir 500 sayfa var mıdır? Evet, bir 500 sayfa yakın kitap. Başından sonuna kadar merakınızı diri tutmayı başarıyor. Bu yönüyle de çok hoşuma gitti. En özet şekliyle yine konusundan bahsedecek olursak, bir kadının çocukluğunda yaşadığı olayların, çevresinin tüm hayatına etkisi, karakterinin şekillenmesine olan etkisini okuyorsunuz. Bir kadının güzelliğini silah olarak kullanması, kötü birine dönüşmesi ama bu yaptığı kötülüklerin temelinde başka şeylerin yatıyor olması vesaire. Yani siz bir kadının hayatını okuyacaksınız. Rahatsız edici şeylerle karşılaşabilirsiniz. Onu da baştan söyleyeyim. Biraz sert bir kitaptı. Güncel şeyler olması, yazarın bunları anlatma şekli, o dili vesaire sizi merakın yanında bunlar da sarıyor ve elinizden düşüremiyor hale geliyorsunuz. Yani benim için öyle olmuştu. Umarım sizler için de öyle bir kitap olur. Ben çok severek okumuştum. Bir diğer kitabım Nermin Yıldırım'ın Unutma Beni Apartmanı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan kitabı da çok ön plana çıkan bir kitap. Hatta belki bu kitaptan daha çok paylaşılmıştır. Özellikle sürükleyicilik noktasında. Herkes o kitabı da çok övüyordu. Fakat ben ilk kitabı olan Unutma Beni Apartmanı ile başlamak istedim. Çok başarılı buldum yazarı ve başka iki kitabını daha aldım. Bu kitapta hayatını hayalet yazar olarak idame ettiren 43 yaşındaki Süreyya'nın bir gün bir telefon almasıyla başlıyor. O telefonda 43 yaşına kadar hiç görmemiş olduğu annesinden geliyor. Olaylar öyle başlıyor. Yani aslında biz yine az önceki Yeşil Peri Gecesi'nde gördüğümüz gibi 43 yaşına gelmiş bir kadının geçmişine dönerek çocukluğu, gençliği, şu anki yaşantısı vesaire. Yani bir kadının hayatını okuyoruz, yaşadığı zorlukları okuyoruz, tek başına ayakta dimdik duruşunu okuyoruz. Fakat yer yer sinirlerinizi bozacak şeylerle karşılaşacaksınız. Bence kitaba gerçeklik duygusunu katanlar da onlar olmuş. Ve yine çok dolu dolu bir kitaptı. Arka planda Türkiye'nin yakın tarihine de göz atıyorsunuz. Bazıları kitabı çok kalabalık bulmuş. Haklı olabilirler. Yani bir ilk kitap, yazar anlatmak istediği her şeyi sanki burada anlatmaya çalışmış gibi. Başka kitaplarını okumadığım için henüz bir karşılaştırma yapamıyorum. Fakat O doluluk beni yormadı. Aksine benim çok hoşuma gitti. Yani ben bir kitap yazsaydım herhalde böyle bir şey yazardım dedim ve o Süreyya karakteri beni ayrıca etkiledi. O karakterin bahsettiği yazarlar, onun düşünceleri vesaire bilmiyorum. Bir şekilde ona da bir yakınlık kurduğum için bu kitabın bende ayrı bir yeri oldu. Bu kitapta da yine sürükleyiciliği sağlayan bir merak duygusu oluyor. Annesi bu zamana kadar neredeydi, ne oldu, nereden çıktı, ne anlatacak? Tabii ki sadece merak duygusu sayesinde sürükleniyorsunuz algısı oluşmasın. Kesinlikle Ayfer Tunç'un da Nermin Yıldırım'ın da dilindeki başarı özellikle okuma keyfinizi böyle kat kat artırıyor bence. Çok çok başarılı yazarlar. Bir diğer kitabımız Orhan Pamuk'tan Kafamda Bir Tuhaflık. Orhan Pamuk evet tartışmalı bir isim. Seveni var, sevmeyeni var, farklı yerlere koyanları var. Artık kim ne düşünür, kim ne söyler çok bilmiyorum. Fakat ben en az 3-4 kitabını okumuş bir okur olarak baktığım zaman gayet iyi bir yazar ve iyi eserler görüyorum. Ayakları yere sağlam basan başarılı eserler görüyorum açıkçası. Benim fikrim bu yönde. Kafamda Bir Tuhaflık da yine güzel bir kitaptı. Hatta hiç Orhan Pamuk okumamışlar için ilk hangi kitabından başlamalıyım gibi sorgulamalar yapıyorsanız Kafamda Bir Tuhaflık'la başlayabilirsiniz bence. Çünkü gayet yalın, açık bir kitaptı. Yine tabii ki sürükleyiciydi de o yüzden zaten bu videoda ele alacağım. Konusu aslında Bozacı Mevlüt'ün hayatını anlatıyor, onun çevresindekileri, onun yaşadıklarını anlatıyor diyebiliriz. Şöyle enteresan bir durum var. Mevlüt sevdiği kız yerine yanlışlıkla başka bir kızı kaçırıyor aileden, kardeşini, ablasını neyse işte. Olaylar öyle başlıyor. Yani Mevlüt'ün bu içine düştüğü durum, yaşadığı durum aslında başlı başına tuhaf ama kitabın sonunda farklı bir tuhaflık sizi bekliyor. Yani Mevlüt'ün aslında kafasındaki tuhaflık bütün bir kitap boyunca hiç geçmemiş olduğunu anlıyorsunuz. Nasıl yani falan diyorsunuz. O sonundan bahsedemem. Çünkü bahsedersem kitabın bence bütün sürprizi kaçmış olur. Ama siz bu kitaba kesinlikle bir şans verin ve ben size şöyle bir soru yönelteyim. Aşkta niyet mi önemlidir, kısmet mi? Siz bunu düşünün, ardından da bu kitabı okuyun bakalım. Ve bir diğer kitabım Hikmet Hükümenoğlu'ndan Körburun. Bu kitabı daha önceki videolarımda anlattım. O yüzden yine uzun uzadıya anlatmayacağım elbette. Yerine başka bir kitap mı koysaydım diye düşündüm. Fakat size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu kitabı okuduğum dönemde sinemaya gitmiştim ve sinemadaki o 10 dakika arada çantamdan çıkarıp okuduğum tek kitap. Yani siz düşünün artık o sürükleyiciliğini, o size içine alma durumunu daha nasıl ifade edebilirim? Başka zaman yapmam. Yani öyle şovcu da değilimdir. Hani sinemada kitap okuyayım ama o 10 dakika arada bile Kaldığım yeri merak ettiğim için devam etmek istedim ve bu yüzden bence kesinlikle sürükleyici romanlar kategorisinde yerini alması gereken bir kitap. Körburun hayali bir ada demiştik. İstanbul'daki o adalardan biri olduğunu düşünün. Orada yaşayan insanların üç kuşağa yayılan hikayelerini anlatıyor. Aşklarını, acılarını, her şeylerini anlatıyor. Daha önceki videomda da yine bahsetmiştim. Çok fazla karakter var. Geniş bir zaman dilimine yayılıyor. Yani bir 1960 ve 90'lar arasını anlatıyor. Yine bu kitapta da Nermin Yıldırım'ın kitabında olduğu gibi arka planda o 60'lardan 90'lara kadar aslında Türkiye'nin yakın tarihine de değiniyor. Arka planda önemli olaylara da değiniyor. Bu yüzden de böyle zengin, bol malzemos bir kitap olmuş. Kalabalık karakterler, geniş bir zaman dilimi dediğimde belki böyle bir itici geliyor olabilir, bir çekmeyebilir bu durum sizi. Fakat gerçekten ustaca anlatılmış. Şu 600 sayfa su gibi aktı. Keşke bir 600 daha olsaydı, bir 1200, 1800 olsaydı yine okurdum dediğim bir kitap oldu. Okuyacak olanlar da umuyorum ki aynı hislere sahip olur. Bugün sizlere benim çok sürükleyici bulduğum 5 kitaptan bahsettim. Şöyle tekrar hatırlatacak olursak: Körburun, Kafamda Bir Tuhaflık, Yeşil Peri Gecesi, Unutma Beni Apartmanı ve son olarak da Sevgili Arsız Ölüm. Bunları sizlere öneriyorum. Umarım sizler de sürüklenerek okursunuz ve lütfen yine yorumlarda sizlerin de sürükleyici bulduğu kitapları bizlerle paylaşırsanız bizler de faydalanırız. Çok güzel olur. Çünkü sürükleyici kitaplar böyle bir nimet gibi. Bazen o kadar ihtiyacımız oluyor ki böyle bir kitabı alayım, sürükleneyim istiyorsunuz. Farklı bir dünyaya gireyim istiyorsunuz. Bazen ruhunuzu dinlendirmek istiyorsunuz o şekilde. O yüzden elimizin altında ne kadar seçenek olursa o kadar iyi olur. Kitaplar için söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve videonun bundan sonraki kısmında kendimle ilgili kişisel birkaç şey söyleyeceğim. Şöyle ki ben çok samimiyet konusunda sıkıntı çeken bir insan değilim. Çünkü yapmacıklığı zaten beceremeyen bir insanım. Yani birileri beğensin, birileri tarafından kabul göreyim diye farklı hareketlerde, davranışlarda bulunabilen bir insan değilim. Hiç o yüzden samimiyet konusunda sıkıntı yaşadığımı hatırlamıyorum. Fakat bugün sizlere burada yüzümle beraber teşekkür etmek istedim. Daha samimi olması adına. Baktığınız zaman çok basit bir diyalog gibi görünebilir. Birileri takdir eder, öbürü teşekkür eder falan ve sıradan bir şey gibi olsa da gerçekten o aldığım yorumlar benim günümü güzelleştiriyor. O dönütler beni daha motive ediyor ve bir de burada görünenlerin arka planında görünmeyen benim kendi hayatımda da bu uğraş bana o kadar iyi geldi ki yani bunu tabii ki sizler bilmiyorsunuz. İyileştiren bir etkisi oldu gerçekten. O yüzden izlemeniz, dönütler vermeniz burada sadece işte beğeni, yorum olarak değil de benim kendi kişisel hayatımda da bana iyileştirici etkisi olan çok kıymetli bir durum. Bunu belirtmek istedim. İçimden geldi. O yüzden tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz ya da dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.